O güzel kalpli engelli kardeşlerimin isteklerini 3 maddede sizlere anlatacağım. Evet, topluma karışmak istiyoruz, iş sahibi olmak istiyoruz. Tam da 3 Aralık'ta 1. Kamu alımları. Üzgünüm, ekonominin durumu ortada. İnsanlar güvenli kapı görüyor. Üniversite okumuş, devlet diyor, kamuda işbaşı yapmak istiyor. Kamudaki engellilere pozitif ayrımcılık lafını herkes kullanıyor ama %6 kota konulmalı deniyor. Yani 10.000 kadro. Evet, okumuşlar, üniversiteyi bitirmişler ve hayata atılmak, topluma karışmak istiyorlar. Bundan daha doğal ne olabilir ki? 10.000 kadro, %6 kota. Lütfen Ankara not alınız, yardımcı oluyorum size. 2. Evet, o atama 10.000 kadro hızla. Bu ay diyor arkadaşlarım ama tabii tez canlılar, tez zamanda behemahal bunların gerçekleşmesi. Tabii bir de engelli öğretmenlerimiz var. Onlar da eğitim fakültelerini bitirmişler, formasyonlarını vermişler, her şeyleri tamam ama atanamıyorlar. Yılların değişmeyen derdi, atanamayan öğretmenler. Siz biliyor muydunuz? Atanamayan engelli öğretmenler de var. Bir avucuz biz. Kimse bize dönüp bakmıyor bile dediler. Yok, Tgrt Haber burada. Size dönüp bakıyor, sesiniz oluyor. Şubat ayında 2021'in 2000 engelli öğretmenin atanmasını istiyoruz. Evet, onlar çalışacak, işlerine nasıl sarılacaklarından eminim, çocuklarımızı aydınlatacaklar. Son madde biraz önce telefonuma düştü. O yüzden 4 olarak yazmadım grafiğimi ama engellilerimizin araba sahibi olması. Hayata katılabilmek için hareket etmeleri gerekiyor. ÖTV, KDV meselesi, engelli raporlarının oranları, buralarda ciddi haksızlık olduğunu söylüyorlar. Şu işlerin de bir gözden geçirilmesi lazım. 3 Aralık ve en büyük engel sevgisizliktir. Ha, unutmadan şunu da söyleyeyim. Bir toplum engellilerine verdiği değer, sağladığı konfor ölçüsünde gelişmiş bir toplum olabilir. Bu bir net tespittir. Sosyal